Merhabalar. Bu videoda genel olarak sosyal demokrasi kavramından bahsedeceğim. Tabii yakın zamanda C H P'deki genel başkanlık değişimiyle beraber bu değişimin ne olacağı, nasıl olabileceğine dair bir e, Türkiye gündemine dair tartışma da bu videoyu çekmemde etkili oldu. E, genel olarak zaten kanalımda e, güncel konularla dirsek temasında olarak asıl olarak e, kavramsal e, konulara dair, kavramsal temellere dair videolar çekiyorum biliyorsunuz ve yeni tanıştığımız kişiler için de böyle bir girişte bulunmak istedim. Aynı zamanda daha yine bu tarzdaki içeriği kendi blogumda siyaset bilim blogspot nokta com'da da bu kez yazılı olarak üretmeye devam ediyorum. Bu noktada da yine C H P Değişim ve Sosyal Demokrasi isimli yazımı orada da yayınladım. Bu video birazcık da onunla ilişkili olacak. Şimdi sosyal demokrasi nedir diye baktığımızda her şeyden önce bir tarafta e, liberalizm ve siyasal liberalizmin, diğer tarafta da sosyalizmin ve demokratik sosyalizmin etkilerini görmek mümkün. Yine liberalizm ve sosyalizm üstüne videolarım, e, çalışmalarım vardı, podcastlerim. E, bunları da tekrar hatırlatmak isterim bu vesileyle. Keza sosyal devlet e, bağlamındaki bir diğer çalışmada da bu konulara kısmen değinmiştim. Akademik olarak bakacak olursak da neoliberal, neoliberal dönemde sosyal demokrasi mümkün mü isimli bir makalemin de yine Dergi Park'tan erişime açık olduğunu hatırlatmak isterim. Sosyal demokrasi büyük oranda tabii ki bu liberalizm ve sosyalizmin arasında özellikle on dokuzuncu yüzyılın sonunda kapitalizmin iyice geliştiği, işçi sınıfının güçlendiği, çalışanların ve emekçilerin taleplerinin arttığı kıta Avrupa'sında şekilleniyor. Ve bu şekillenmenin temelinde de tabii ki aslında parti formunun, parti biçiminin daha öncesinde kitlelerin örgütlendiği sendikalar yer almakta. Sendikalar üstünden örgütlenen, sendikalarda haklarını savunan çalışanların, emekçilerin, bu şekilde belirtiyorum çünkü hani işçi tabiri hemen kullanılmaya başlanmıyor. O dönem için daha çok çalışanlar ifadesi kullanılıyor. Bu tabii ki öncelikle iş yerindeki hakları, çalışma hakları, ücretleri başta olmak üzere çalışma hayatına dair ve ona dair de ekonomiyle ilgili taleplerinin büyük oranda e, sosyal demokrasinin temellenmesinde önemli olduğunu görüyoruz. E, siyasal liberalizm dediğimiz bir hatla ilişki içinde, çünkü çalışanların, kitlelerin, kalabalıkların oy verme hakkının tanınmasını ve parlamentolarda temsil edilmesini istiyorlar. Çünkü o dönemde oy verme hakkı daha henüz geniş kitlelere tanınmış değil. Büyük oranda vergi ve mülk kavramlarıyla eşleşmiş olarak belli kesimlere, tabii ki büyük oranda mülk sahibi beyaz erkeklere özgü bir konu.
Dolayısıyla liberalizmin bu siyasal liberalizm diyebileceğimiz siyasal özgürlüklerin genişlemesi, parlamentoya temsilci göndermek, seçimlere katılım hakkıyla beraber, bunun yükseltilmesiyle beraber ki feminizmin de bu noktada önemli talepleri olduğunu hatırlatmak gerekir. Monarşilerin cumhuriyete dönüşmesinde ve cumhuriyetin de demokrasilere dönüşmesinde on dokuzuncu yüzyılın sonunda sosyal demokrat partilerin önemli etkileri olduğunu görebiliriz. Burada tabii ki özellikle İngiliz İşçi Partisi, Alman Sosyal Demokrat Partisi özellikle işaret edilebilir, onların tarihileri bu açıdan önemli. Ama kıta Avrupa'sında Avusturya gibi, Fransa gibi ülkelerde de sosyal demokrasinin kapitalizmin gelişimine ve bu kitlelerin taleplerini ifade edecek yer aramalarına istinaden geliştiğini söylemek mümkün. Dolayısıyla yirminci yüzyılın başında demokrasiyi cumhuriyete yaklaştırma konusunda sosyal demokrasinin önemli bir rolü oldu. Daha sonra İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da yine ekonomilerin büyük oranda çöküşü, kitlesel ölümler ve ona istinaden daha barışçıl, dengeli bir siyasal düzen kurulma arayışında da sosyal güvenlik, sosyal politikalar üstünden sosyal demokrat düşüncenin önemli etkileri olduğunu söyleyebiliriz. Tabii burada sosyal demokrat partilerle sosyal demokrasi düşüncesi arasındaki ayrım yavaş yavaş ayrılıyor. Doğrudan sadece sosyal demokrasi fikri sosyal demokrat partiler aracılığıyla değil, yer yer liberal partiler, bazen daha ılımlı muhafazakar partiler tarafından da sahiplenildiğini söyleyebiliriz. Özellikle kıta Avrupa'sında. Burada e, çalışanların haklarının korunması, bir taraftan da sistem içinde bir dengenin sağlanması açısından sosyal demokrasinin önemi büyük. Yani kitlelerin devrimci bir çizgiye evrilmesini bu açıdan engelliyor diyebiliriz. Bu da tam olarak Marksistlerin bu kez karşı çıktığı ve sosyal demokrasiye yönelttiği en önemli eleştiri. Yani bu taleplerin keskinleşmesi, burjuvazi ve işçi sınıfı arasındaki çelişkilerin görünür olması ve ona istinaden de bir devrimin üstünden siyasal sistemin değişmesi talebi Marksizmin ve sosyalizmin ana hattını oluşturuyordu. Ama sosyalizm ise sistem içi bir mücadele, reformlarla bu kitlelerin taleplerinin yerine getirilmesi ve demokratik bir sosyalizm diyebileceğimiz hattı daha çok sembolize etmektedir. Tabii küres, Soğuk Savaş'ın sonu ve küreselleşmeye doğru geldiğimizde bu e, hattın işte sosyalizmden liberalizme geçişte özellikle Doğu bloğu ülkelerinde önemli rol oynadığını görüyoruz. Polonya ve Macaristan gibi ülkelerde bu geçiş sürecini yönetenler daha çok sosyal demokrat partiler. Ama bu kez bu geçişin yarattığı sıkıntılar, krizler, daha sonra küreselleşmenin yarattığı ekonomik krizlerle beraber e, piyasaların hakimiyetinin artmasıyla sosyal demokrasinin bir düşüş dönemine denk geliyoruz. Burada özellikle yine İngiliz İşçi Partisi ve Blair üstünden, örneği üstünden, onun işte on bir Eylül sonrası Bush yönetimine, Amerikan dış politikasına destek vermesi, Üçüncü yol tartışmaları, yani sosyal demokrasiyi sosyalizmden biraz uzaklaştırıp liberalizme yaklaştırma çabaları ile beraber e, sosyal demokrasinin o kitlesel cazibesinin ve merkezi konumunun birazcık e, silikleştiğini, e, kötüleştiğini görüyoruz. Burada işte biraz daha o popülizm tartışması ve sol popülizmle beraber yer yer e, merkezdeki sosyal demokrat partiler eski cazibesini kaybediyorlar. Yunanistan'da PASOK'un yaşadığı çöküş bunun tipik örneğidir. Yine İspanya'da, İtalya'da sosyal demokrat partiler bölünüyor veya bu sol popülist dalgadan etkilenerek yeni partilere bu halkın taleplerinin ifadesi anlamında bir güç kaybı yaşanıyor. E tabii Türkiye açısından C H P'nin hikayesi de birazcık böyle. Yani en başta bir halk kurma, o halkı ulus haline getirmek konusunda, monarşinin cumhuriyete dönüşümü konusunda temel aktördü. E, zamanla kendi içerisinde bu kez daha liberal kanadın, özgürlükçü kanadın Demokrat Parti'yi kurarak ayrıldığını ve oradan yeni bir Türkiye'nin yeni bir demokratik döneme bin dokuz yüz elli ile beraber geçtiğini görüyoruz. Ama bu tabii ki genel e, kitlelerin taleplerini özellikle altı ok üstünden ve altı okun içinde halkçılık vurgusunun da e, görmezden gelindiği anlamına gelemez. Yani özellikle C H P'nin yaşadığı dönüşüm birazcık da halkçılık ve devrimcilik çizgisindeki o okların unutulmasıyla belki ilgili. Daha sonra laiklik okuna <laughs> daha çok sahiplenen, daha çok vurgu yapan Deniz Baykal liderliğindeki bu kez C H P ile beraber işte yirmi birinci yüzyıla doğru bir geçiş oldu. Orada belki halkçılık vurgusunun Bülent Ecevit üstünden yeniden hatırlandığını ve zaten yetmiş yedideki yükselişin de buna bağlanabileceğini söyleyebiliriz. Bugün yeniden Türkiye'nin yaşadığı ekonomik krizde kitlelerin işte güvencesiz çalışma, gelir adaletiyle gibi ilgili sorunları ifade etmesi açısından eğer bir değişim yaşanacaksa C H P'nin bu sosyal demokrat çizgiye yaklaşması en önemli değişim olacaktır. Bunu da tabii aslında parti programında yer yer görüyoruz ama bu programın ne kadar fiiliyata geçeceği gelecek dönemde karşımıza çıkacak en önemli konulardan biri olacak. Ama sosyal demokrasi genel olarak Avrupa'da olduğu gibi bu düşüşünden kurtulabilmesi için belki yeniden işte bu ekonomik kriz, neoliberalizm eleştirisi, küreselleşmenin yarattığı eşitsizlikler üstünden bir yeni bir söylem geliştirmek zorunda. Yer yer bunun sol popülizmle ilişki kurarak yapması mümkün. Ama toplamda bakacak olursak sosyal demokrasinin işte daha dindar, milliyetçi, muhafazakar kanada savrulan talepler ile daha liberal talepler arasında dengeli bir yol tutturabilmesi açısından Önemli bir siyasal düşünce olduğunun altını çizebiliriz. yirminci yüzyılın başındaki değişim bugün yeniden yirmi birinci yüzyılda yeniden önümüzde, yani kalabalıkların, halkın, kitlenin taleplerini yansıtacağı ve bunu da ekonomi, sosyal adalet, gelir adaleti üzerinden yansıtacağı sistem içi bir organ mümkün mü? Bir parti mümkün mü? Tartışmasında sosyal demokrasinin halen ilham verici bir siyasal ideoloji olduğunu söyleyebiliriz. Yer yer unutulan ama tarihsel kökleri olan bir bakış açısı bugün yeniden yorumlanmak ve gündeme getirilmek zorunda. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.